sekizinci Yargı Paketi son dakika gelişmeleri anbean kamuoyu ile paylaşılıyor. Özellikle Bakan Tunç'un yargı paketinin meclise geleceği tarih için Şubat sonunu işaret etmesiyle gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi görüşmelerine çevrilmişti. Yargı hizmetlerinin etkinliğinin artırılmasına yönelik düzenlemeler içeren sekizinci Yargı Paketi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Emekli bayram ikramiyesinin iki bin liradan üç bin liraya yükseltilmesine ilişkin düzenleme, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan sekizinci Yargı Paketi'nde yer aldı. Peki, sekizinci Yargı Paketi son dakika af iki bin yirmi dört yılında çıkacak mı, meclisten geçti mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili Cüneyt Yüksel, sekizinci Yargı Paketi'nin komisyondaki görüşmelerine başlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşmeye başlanan, emekliler için bayram ikramiyesinin üç bin T L'ye çıkarılmasına yönelik düzenlemenin de yer aldığı sekizinci Yargı Paketi kabul edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda, Ceza Muhakemesi Kanunu ile bazı kanunlarda ve altı yüz elli dokuz sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi görüşmelerine dün başlandı. Kamuoyunda sekizinci Yargı Paketi olarak da bilinen kırk üç maddelik torba kanun teklifi, emeklilere Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen iki bin T L'lik ikramiyenin üç bin T L'ye çıkarılması düzenlemesini de içeriyor. Komisyonun bugün devam eden toplantısında emekli ikramiyelerinin üç bin T L'ye çıkarılmasını öngören otuz dokuzuncu maddede kabul edildi. Kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilip resmi gazetede yayınlanmasının ardından emekliler, artış yapılan ikramiyeyi Ramazan ve Kurban bayramlarında üçer bin Türk Lirası olarak alacak. Zengin, koruma tedbirlerine ilişkin tazminat istemlerine yönelik değişiklik yapıldığını aktararak, bu Ceza Muhakemeleri Kanunu yüz kırk birinci maddesinde yapılacak bir değişiklikle konutu terk etmemek, bağımlılıklardan arınmak amacıyla hastanelerde tedavi altında bulundurmak için adli yükümlülükler uygulandıktan sonra haklarında kovuşturmaya yer olmadığına ya da beraatine karar verilenler ilgili olarak yapılan işlemlerle ilgili tazminat talep etme imkanı olacak o şeklinde konuştu. Tazminat Komisyonu'na yeni görevler verileceğini kaydeden Zengin, bu Anayasa Mahkemesi'ne uzun yargılanmalar ile ilgili bireysel başvurular var. Bu başvurular nedeniyle yığılma oluştuğu için Anayasa Mahkememiz, ara müessese olarak Tazminat Komisyonu'na farklı görevler yüklemiş oluyoruz. altı bin üç yüz seksen dört sayılı kanunun amacı kapsamı genişliyor, adını da değiştiriyoruz. Bu komisyona yeni bir görev vermiş oluyoruz. Ceza hukuku kapsamındaki soruşturma ve kovuşturma, özel hukuk ve idari hukuk kapsamındaki yargılamaların makul sürede sonuçlandırılmadığı iddiasıyla manevi tazminat talepleri bundan sonra Anayasa Mahkemesi yerine Tazminat Komisyonu'na yapılacak o dedi.
Zengin, kendisine ceza uygulanan bir kişiye vasi atanması usulünden vazgeçildiğini belirterek, o toplam beş veya daha fazla kesinleşmiş hapis cezasında hükümlülüğün kısıtlanması veya mal varlığı korumasına bağlanarak vesayetin takdir yetkisine veriliyor ifadelerini kullandı. Türk Medeni Kanunu dört yüz dokuz ve dört yüz otuz altıncı maddeleri koruma amacıyla özgürlüğün kısıtlanması ön rapor düzenlenmesi sağlık kuruluşlarına hakim kararıyla yerleştirilen kişinin yerleştirme kararına itiraz mekanizması getirildiğini söyleyen Zengin, Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini de dikkate alaraktan örgüte üye olmamakla birlikte suç işlemeyi müstakil suç haline getirmiş oluyoruz o diye konuştu. Geçtiğimiz haftalarda Bakan Tunç yargı paketinin detaylarını açıklamıştı. sekizinci Yargı Paketi çalışmalarının devam ettiğini ifade eden Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, o şunu ifade edebilirim, altmıştan fazla maddeden oluşan bir paket söz konusu, taslak söz konusu. Milletvekillerimiz bunlara yenilerini ilave edebilir ya da uygun görmeyebilir. Takdir onların o dedi. Özellikle cezasızlık algısını ortadan kaldıracak düzenlemelerin yapılması noktasında büyük bir beklenti olduğuna dikkat çeken Tunç, o suç, işleyenin yanına kar kalmaması lazım. Yani iki yılın altında cezaya hüküm giyen biri, koşullu salıverme süresiyle beraber denetimli serbestliği de dikkate aldığımızda hiç cezaevinde barındırılmadan tahliye oluyor. Bu da toplumda bir cezasızlık algısına neden oluyor. Bu anlamda denetimli serbestlik süresini otomatik bir yıl şeklinde değil de bir oran getirerek, beşte bir olabilir, bu tabii milletvekillerimizin takdirindedir. İfadelerini kullandı. Yargı paketi ile ilgili son dakika gelişmeleri kamuoyuyla anbean paylaşılıyor. Özellikle Adalet Bakanı Tunç'un yargı paketinin meclise sunulacağı tarih için Şubat sonunu işaret etmesi, gözleri Türkiye Büyük Millet Meclisi görüşmelerine çevirmişti. sekizinci Yargı Paketi, yargı hizmetlerinin etkinliğini artırmaya yönelik düzenlemeler içeriyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Dikkat çeken bir düzenleme olarak, emekli bayram ikramiyesinin iki bin liradan üç bin liraya yükseltilmesi de sekizinci Yargı Paketi'nde yer aldı. Yargı paketinin içeriğine dair detaylar da ortaya çıkmaya başladı. Özellikle emeklileri yakından ilgilendiren düzenlemeler arasında yer alan bayram ikramiyesinin artırılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye başlandı. sekizinci Yargı Paketi, Ceza Muhakemesi Kanunu ile bazı kanunlarda ve altı yüz elli dokuz sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi olarak adlandırılıyor ve kırk üç maddeden oluşuyor. Emeklilere yapılan bayram ikramiyesinin üç bin T L'ye çıkarılmasını öngören düzenleme, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşülerek kabul edildi. Toplamda kırk üç maddeden oluşan torba kanun teklifi, kamuoyunda on sekizinci Yargı Paketi olarak biliniyor. Kanun teklifinde, emekli ikramiyelerinin üç bin T L'ye çıkarılmasını düzenleyen madde, komisyon tarafından kabul edildi.
Kanun teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildikten sonra resmi gazetede yayımlanacak ve emeklilere yapılan artırılmış ikramiye, Ramazan ve Kurban bayramlarında üç bin Türk Lirası olarak ödenecek. Adalet Komisyonu Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili Cüneyt Yüksel, sekizinci Yargı Paketi'nin komisyon görüşmelerine başlandığını açıkladı. Ayrıca, Ceza Muhakemesi Kanunu'nda yapılacak değişikliklerle ilgili bilgileri paylaştı. Bu kapsamda, zenginlere yönelik koruma tedbirlerine ilişkin tazminat istemlerine dair değişikliklerin yanı sıra, Ceza Muhakemesi Kanunu yüz kırk birinci maddesinde yapılacak değişiklikle, adli yükümlülükler uygulandıktan sonra haklarında kovuşturmaya yer olmadığına ya da beraatine karar verilenlerin tazminat talep etme imkanı getirildiği belirtildi. Ayrıca, Tazminat Komisyonu'na yeni görevler verileceği ve Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bireysel başvurularda yaşanan yılmalar nedeniyle Tazminat Komisyonu'na yeni sorumluluklar yüklendiği ifade edildi. Başkan Yüksel, ceza uygulanan bir kişiye vasi atanması usulünden vazgeçildiğini ve toplam beş veya daha fazla kesinleşmiş hapis cezasında hükümlülüğün kısıtlanması veya mal varlığı korumasına bağlanarak vesayetin takdir yetkisinin verildiğini belirtti. Bakan Tunç'un özellikle cezasızlık algısını ortadan kaldıracak düzenlemelerin yapılması konusundaki vurgusu, sekizinci Yargı Paketi'nin önemine işaret ediyor. Adalet Bakanı, suç işleyenlerin cezalarının daha etkili bir şekilde uygulanması gerektiğini ifade ederek, denetimli serbestlik süresi ve cezasızlığın önüne geçilmesi amacıyla çeşitli düzenlemelerin gündemde.